Tarikatta sülük tamamlamak ne demektir? Tarikatta sülük, seyr-i sülükü tamamlamaktır. Yani fena fişşeyh, fena fir resul, fena fillah olmaktır. Önce fena fi dervişten geçer. Dervişlerde fani olmak. Derviş kardeşinde hemhal olmak. Derviş kardeşini sevmek. Derviş kardeşine muhabbet beslemek. Derviş kardeşinin eksiğini, kusurunu görmemek. Derviş kardeşini eleştirmemek. Derviş kardeşine hizmet etmek. Derviş kardeşini sanki senin üstadınmış gibi görmek. Ve derviş kardeşinin asla aleyhinde olmamak. Ona kötü gözle bakmamak, ona tepeden bakmamak. Onun tespit edebildiysen, görebildiysen bir ihtiyacını, bir kederini, bir gamını onun paylaşmak, halletmek. Yani mümin, müminin kardeşidir kuralına uymak ve bu hali yaşamak. Yalnız bu hali yaşamak. Ben Allah affetsin acı bir şey söyleyeceğim. yirmi yıllık Allah affetsin tasavvuf hayatımda çok ender gördüm böyle insan. Derviş kardeşinin haline vakıf olup ona yardımcı olacak derviş çok az gördüm. Acı şeyler bunlar. Lafta güzel. Yani bayan kardeşlerde, erkek kardeşlerde dervişte fani olmak için bütün şurada mesela hepinizi birden sevebilmesi lazım bir kimsenin. Yani burada tanıdık tanımadık kim olursa olsun ben bunu tanıyorum, buna tebessüm edeyim, bunu tanımıyorum, buna sert durayım. Yok bu bak işte fakirdi, bu zengindi, bu eksikti, bu fazlaydı. Bunun kıyafeti düzgündü, bunun kıyafeti düzgün değildi. Bu örtülüydü, bu örtüsüzdü, bu sakallıydı, bu sakalsızdı. Yok bunun pantolonun kottu, bunun pantolonu kumaştı. Ayırt etmeden, bakın ayırt etmeden hepsini bağrına, bağrına yaslayabilmek. Hepsini bağrına tutabilmek. Bu büyük maharet ister. Bu hali insan yaşamaya başlayınca üstadı sevmeye başlar. Tabi bu halden önce üstadı da seviyordur zaten. Üstadı sevdiği için bu hali yaşar. Ardından üstadı öyle görmeye başlar. Artık üstadı öyle muhabbet besler ki üstadı gözünde büyür, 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 büyür. Ve öyle bir hale gelir. Her hali üstadına benzer. Eline bakar, üstadının elini görür. Aynaya bakar, bir üstadı olur, bir kendi olur. Bir üstad olur, bir kendi olur.
Dağa bakar, dağda üstadını görür. Kayaya bakar, kayada üstadını görür. Buluta bakar, bulutta üstadını görür. Bu üstadda fani olmak denir buna. Seyr-i sülükte bunu yaşamadıktan sonra seyr-i sülük olmaz o kimsenin. Eğer tasavvufta seyr-i sülük yapacaksa üstada böylesine muhabbet beslemesi gerekir. Ve bunun manevi halleri de olmaya başlar. Mesela rüya, kendi kendine rüyasında bir kendisi olur, bir üstadı olur. Bir kendisi olur, bir üstad olur rüyasında. Veya hal görmeye başlar, halinde bir kendisi olur, bir üstadı olur. Veyahut da şurada kabirler var bakın, şurada hemen arkamızda. Okumayı unutuyorsunuz. Buraya gelip gidenler hep unutuyorlar. Şurada arkamızda şu tekkenin inşaatında, inşaatını yaptıran, kendi parasıyla yaptıran zat ve ondan sonra gelen üstadlar var. Bir kimse üstadında fani ise oraya rabıta eder kabrin başında. Bir kabirdeki kimseyi görür, bir üstadını görür. Bir kabirdekinin bir üstadını görür. Sanki üstadım kabirde der, kabrin içine girmeye çalışır. Aman üstadım ölmüş der, ben de gideyim yanına öleyim der. Bu üstadda fani olmak denir buna. Bu normalde böyle bu hale gelebilmesi için o kimsenin üstadını, bu size abes gelir şimdi ama tasavvufun yolu bu. O kimse üstadını eşinden, malından, mülkünden, çoluğundan, çocuğundan fazla sevmesi gerekir. Hatta öyle bir hal gelir ki bazı kadın veya erkek hangisi fani olduysa yanında yatanın üstadı olduğunu zanneder. Kadın bir bakar ki yanında üstadı yatıyor veya erkek fani olduysa bir bakar ki yanında üstadı yatıyor. Bir çocuğuna bakar üstadı olmuş. Yolda giderken üstadı önünden yürüyor. Araba sürerken bir bakar ki arabanın yanına üstadı açmış kapıyı oturmuş. Yanında üstadı oturuyor. Bu üstadda fani olmak denir buna. Bu ilerler. O kimsenin esmasını değiştirir üstadı. Bundan sonra sen şu esmayı çekeceksin de onun esması değişir. Bundan sonra rabıtanı da böyle yapacaksın da onun rabıtası da değişir. Ama bunu manen değiştirir ama zahiren değiştirir. Değiştirince o artık e, fenafir Resul'e çalışmaya başlar. Her şeyi gözünün gördüğü görmedi, aklının aldığı almadığı her şeyden fazla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini sevmeye başlar. Hani hadis-i şerif var ya, sizin annelerinizden, babalarınızdan, eşlerinizden, çocuklarınızdan, mallarınızdan, canlarınızdan daha fazla beni sevmedikçe imanınız kemale ermez hadis-i şerifinin tecelli etmesi gerekir. Bütün gözünün gördüğü görmedi, kulağının işittiği işitmedi. Bütün her şeyden fazla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini sever ve artık o Muhammed Mustafa ile hemhal olur.
Hatta içeceği çorbayı dahi ona sorar. Bu çorbadan içeyim mi içmeyeyim mi? İç der içer. Bu yemekten yiyeyim mi yemeyeyim mi? Ye der yer. Bu arabaya bineyim mi binme. Binme der binmez. Burada ne yapayım? Yaya mı yürüyeyim, arabaya mı bineyim? Bin arabaya derse arabaya biner. Bu eve gireyim mi girmeyeyim mi diye sorar. Gir derse girer. İş o kadar uzar, artık o kendine dahi malik olmaz. Gömlek değiştirecek, o gömleği değil bunu giy der, onu giyer. Pantolon değiştirecek, o pantolon değil bunu giy der, o pantolonu giyer. O ayakkabıyı giyme bunu giy der, onu giyer. Bu saatte çıkma, şu saat çık der, o saat yola çıkar. Şuraya gitme, şimdi orada sohbet etme der, orada sohbet etmez. Bitti. Zikrullah'ı şu saatte başlar, o saatte başlatır. Direkt onun emrine girer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Siz onu öldü zannedersiniz. Oysa ayet-i kerimede Allah peygamberinin ölmediğini vaaz ediyor bize. Kimin için öldü? Zahiri düşünenler için öldü. Ceseden öldü. Cesedi gittiler, gömdüler. Ama manen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sağ. Aranızda dolaşır, siz onu göremezsiniz. Başınızı okşar, hissedemezsiniz. Yanağınıza vurur, okşar, siz onu anlayamazsınız. Bu fena bir Resul halidir. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri artık onu semada dolaştırmaya başlar. Miraç ettirir, uruc ettirir. Bu birinci kat gök, bu ikinci kat, bu üçüncü, bu dört, bu beş, bu altı, bu yedi. Gökler bitti. Ondan sonra sema başlar. Birinci sema, ikinci sema, altıncı, yedinci sema bitti. Ondan sonra cehennemin katları başlar. Ondan sonra cennetin katları başlar. Ondan sonra arş-ı alânın katları başlar. Ondan sonra levh-i mahfuzun katları başlar. En son kürsüye gelinir. Buraları hepsini de o kimse ya onu üstadı elinden tutar götürür gezdirir ya da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri götürür. Genelde, genelde üstadı götürür her seferinde onu. Ve Peygamber Zişan Efendilerimizin nezaretinde gider o kimse. Ama öyle bir an gelir, öyle bir an gelir, üstad aradan çekilir artık. Veyahut da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri o kimseyi çok severse, o kimsenin eğitimini kendi üzerine alır. Ve artık esmasını o değiştirir, halini o değiştirir, rabıtasını o değiştirir. Ve onun değiştirdiği üzerine o yol gider. Ve o nereye kadar gider? Fena fillah noktasına kadar götürür. Fena fillah noktasında da onu eğitir, öğretir, beka billaha ulaştırır. Beka billaha ulaştırdıktan sonra da der ki, evladım sen şimdi Benim ümmetime vaaz et, ümmetime sen yol göster. Ümmetimi bu noktada tasavvufun, Kur'an'ın, İslam'ın inceliklerini anlat der, onu geri döndürür tekrar halkın içine. Bu yol herkesin böyle anlattığım gibi basit bir şey değildir. Herkesin algılayacağı, anlayacağı bir şey de değildir. Hayatını üstadına göre dizayn edemeyenler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine göre hiç dizayn edemezler. Şimdi adama diyoruz ki cigarayı bırak. Bakıyorum cigara gene paket cebinde. Ne bu? Derviş. Öyle dervişlik olmaz. Dervişliği öyle zannediyorlar. Öyle olmaz. Biz üstadımızın sohbetine gittik. Evladım, bir insanın ağzı Allah sohbet, herkese sohbet ediyor. Dedi ki evladım, insanın ağzı Allah dedi mi dedi. Dervişin ağzı Allah dedi mi? Yalan söylemez, yemin etmez, gıybet etmez, dedikodu etmez, iftira etmez, küfür etmez. Sigara dahi içmez dedi. En sonuna. Dedim bu söz bana herhalde Mustafa Özbağ dedim ya içimden. Ya bir tek ben sanki sigara içiyormuşum gibi algıladım orada. İçimden dedim ki söz veriyorum sigarayı bıraktım. Şimdi diyorlar ya efendim bırakamıyoruz. Ya iki buçuk paket içiyordum ben. Nereye bırakamıyoruz diyorsunuz? Yalan söylüyorsunuz. Çıktım ben dışarı, içimden dedim ya sigarayı bıraktım diye. Kulakları çınlasın. Bizim Oktay kardeşi vardı Bayındır'dan. Çıkardı sigarayı, dersten çıktı. Yak abi dedi. Ben aldım sigarayı tam ağzıma götürdüm. Yaktım. Oktay ben sigarayı bıraktım içeride dedim ben. Tak attım. Yok be abi ya sen sigarayı bırakamazsın ya. Oktay al şu paketi, al şu çakmağı, ben sigarayı bıraktım dedim. Bir daha benim sigara içerken görmeyeceğim dedim. Bitti. Sigarayı bıraktığımda iki buçuk paket sigara içiyordum. Yalan söylüyorlar bırakamıyoruz diyenler. Ve bir daha ağzıma hiç almadım. Bir daha ağzıma hiç almadım. Ben bırakamıyorum. Yalan söylüyorsunuz. Bırakamıyorum dediğiniz her şeyi içtim ve kullandım. Bırakamıyoruz dediğiniz her melaneti işledim. Yani Allah affetsin. Karşınızda öyle bir insan var ki bunları konuşmak istemiyorum. Ben birkaç baharın otunu yedim. Genç yaşımda. Efendim ben işte içkiyi bırakamıyorum. Yalan söylüyorum. Biz raftakileri bitirir, bayidekilere göz dikerdik. Yalan söylüyorum. Benim arkadaşlarım var hala da oturduklarında iki tane yetmişliği içmeyince kalkmıyorlar. Üçüncüyü nerede içeriz diye bakıyorlar. Kapanıyor meyhaneler. Üçüncüyü nerede içeriz diye bakıyorlar. Biz İzmir'in Bayındır kazasındanız. Bizim kaza nüfus oranına göre bizim gençliğimizde en fazla uyuşturucu ve içki tüketen yerdi. Türkiye birincisiydi.
Yalan söylüyorlar nefislerine. Biz nefsimize uyduk demiyorlar. Şimdi kadınlar da sigara içiyor. Adamlar yetmedi, kadınlar da içiyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Şuraya tekkeye geliyor insanlar, tekkenin bahçesinde sigara içiyorlar. Ve mübarek insanlar. Bu bahçenin her yerinde mübarek insanlar adım atmışlar. Mübarek insanlar yürümüşler. Şu ağaçlarda onların resimleri var. Duvarlarda onların resimleri var. Hayaletleri var. Husisi geliyorlar, ruha, ruhen buralarda dolaşıyorlar. Husisi. Sizin gözünüz görmüyor. Ve sigara içenlerden yüzlerini çeviriyorlar. Nereden bunlar buraya geldiler, sigara içiyorlar burada diyorlar. Şikayet ediyorlar bana, açıkça söyleyeyim. Mübarek insan, burası tekke. İçme sigara burada. Ha iki saatliğine sabret, üç saatliğine sabret. İçmeyi ver mübarek insan. Ölmezsin, merak etme. Hatta sohbet esnasında dışarıda sigara içiyor insan. Burada sema var. Hem sema izliyor hem sigara içiyor. Mübarek insan. Sema, sema bir zikir törenidir. Bir zikir ayinidir. Semada insanlar Allah'ı zikrederler. Semazen zikreder, seyreden zikreder, ağaçlar zikreder, gökteki melekler zikreder, semavattaki melekler zikreder ve sema ederler, sema edenlerle beraber. Sen ne yapıyorsun? Sigara içiyorsun. Neredesin? Tekkedesin. Be, pes. Sema esnasında sen ne yapıyorsun? Sohbet ediyorsun. Olmadı, semanın feyzinden, bereketinden alamadın sen. Burada sen semaya katılmaya çalış, fikren, kalben. Sen semaya katılmaya çalış, ruhen. Sanki sen de sema ediyormuşsun gibi kendini hayal et. Hatta öyle hayal et ki baş semazen Muhammed Mustafa. Onun tennuresine tutun. Ya Rabbi ne olursun beni Habibinin tennuresinin ucundan tuttur de. Tennurenin ucundan tut. Aşıklar onun tennuresine baygın. Hepsi de onunla. Habire mücadele ediyorlar o tennurenin ucundan tutabilmek için. Feryat ediyorlar, kan akıtıyorlar, gözyaşı akıtıyorlar, ciğerlerini yakıyor, yakıyorlar. O Muhammed Mustafa'nın tennuresine tutunabilmek için. Be kardeşim gel sen de tutun. Boş boğazı bırak, boş lafı bırak. Sen de orada kalbinden Allah, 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 Allah de. Bak ki burada kocaman bir Muhammed Mustafa'nın hayali var. Kocaman bir Muhammed Mustafa'nın kendisi var. Kocaman bir tennuresi var. Tut tennurenin ucundan. Binlerce aşık onun tennuresinden tutmuş. Binlerce aşık onun elinden tutmuş. Binlerce aşık onun sarığından tutmuş. Binlerce aşık onun cübbesinden tutmuş. Ayağından tutmuş. Her tarafından tutmuş. Salkım saçak sen de tut ucundan.
Senden saklayan yok, gizleyen yok. Sana tutma diyen yok mübarek insan. Gel sen de kalbini gönlünü yasla Allah'a. Allah, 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 Allah de. Sen de yücel semalara ulaş. Sen de yücel onunla beraber. Sen de yüksel onunla beraber. Sen de uruc et onunla beraber. Tütün koklatacağım diye uğraşma. Boş söz konuşacağım diye uğraşma. Gel gözünü kapat da mana alemine gözünü aç. Gel dilini kapat da mana alemine dilini aç. Gel kulağını kapat da mana aleminden sesler işit. Bak gelen giden burada neler söylüyor dinle. Bak gel mana gözünü aç da geleni gideni gör. Bak gel manada kalbini çalıştır da kalbine gelenleri gör ve seyret. Gel kardeşim mana ayağınla yürü. Sen yürümeyi evden buraya gelmek zannediyorsun. Bu yürümek değil. Onu kurt köpek de yapıyor. Çok affedersiniz at eşek de yürüyor. O yürümek değil. Gel mana aleminde yürü. Gel kardeşim orada yürü. Mana aleminde yürüyen insan. Yani diyorlar ya yürüyebilenler insandır. İyi. Öyle yürümek insanlık değil. Gel yürüyebilmek mana aleminde. Gel birinci göğe çık, ikinci göğe çık, üçüncü göğe çık. Şu Samanyolu'nun haricinde neler var bir gör. Sen yaratık olarak sadece hayvanı, atı, örceği, böceği tanıyorsun sen. Gel sen semada neler yaşıyor, neler yaşıyor, neler, neler yaratılmış bir gör. Allah nice mahlukatlar yaratmış bir gör. Gel yürümek o, seyretmek o. Gel Adem ne demiş? Adem ne demiş peygamberliğinde? Kulağını ona daya. Gel Muhammed Mustafa ne demiş peygamberliğinde? Kulağını ona daya. İlmin hakikati o. Ben size kitaptan okuyorum ama ilmin hakikati kulağını ona dayama. Gel kulağını Muhammed Mustafa'ya daya. Gel kulağını Musa'ya, Yakup'a, Yusuf'a daya. Gel kulağını Salih'e daya. Gel kulağını nasıl yaşamışlar onlara daya. Gel kulağını Hazreti Ebu Bekir'e, Ömer'e, Osman'a daya. Ey bayan kardeşler, hadi gelin kulağınızı bu gece Hazreti Ayşe'ye dayayın. Hadi gelin bu gece kulağınızı Hazreti Zeynep'e dayayın. Hadi gelin bu gece Hazreti Fatıma Zehra'ya dayayın kulağınızı. Hadi onu görün hadi. Hadi onu rüyanızda görün, halinizde görün. Önünüzde dolaşsın, etrafınızda dolaşsın, yanınızda dolaşsın. Evinize ziyarete gelsin, hadi gelin. Bu gece tövbe edin, dönün de. Bu gece gece olsun.
Lafla seyr-i sülük olmuyor işte. Allah bizi gerçek manada seyr-i sülüğe erenlerden eylesin. Bunun için Allah'ı sevmek, Resulullah'ı sevmek, bir üstada tabi olup üstadı sevmek ve onun edep ve terbiye dairesine girmek gerekli. Allah bizi onlardan eylesin cümlemizi. Haklarınızı helal edin.